Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars adlı oyunu oynayacağız. Oyun popüler bir oyun. Çıktığı zamanlarda bayağı bir oynanmıştı. Hala da oynanmaya devam ediyor. Yani şu an Play Store'un en popüler oyunlarından bir tanesidir herhalde. P U B G kadar popüler. Evet. Şöyle, bu arada ben normalde oynamıyordum bunu. Fakat video ne çeksem ne çeksem derken aklıma Brawl Stars geldi. Ben de bunu çekeyim dedim. İşte çekiyoruz şimdi. Bu arada kanala abone olup bildirimleri açıp like atıp yorum yapmayı unutmayın. Lütfen sizden ricam bu. Şimdi yavaştan oyuna bir başlayalım ya. Evet. Bakalım görev var mı? Görev yapmaya çalışacağım. Mega kutu alacağım bu görevde. Görevler. üç maç kazan. Kolay bir görev. Bunu yaparım. Şöyle. Evet arkadaşlar, bir sıkıntı oldu. Şu an devam ediyorum ama. Bu arada ölmedim. Yani ayaktayım hala da. Şu an aha. Bu Rosa beni yiyebilir. Oyunda ne zamandan beri oynayamıyorum yani. O yüzden kötü oynayabilirim. Aha. Gel. Pis, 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 pis. Gel bakayım Şericim. Gel. Gel, senin için kolay olacağım. Evet. Yenildik. Şöyle. Neyse. Tamamlama az kaldı. Bir tane daha oynayalım.
Showtime.
Evet. Gelme. Bak.
The show must go on.
Oo, bu beni yer. Git lan, al enerjini. Bana bulaşma, git.
O öleceğim, öleceğim. Kapışın siz orada bana. Aha. Pam. Oğlum bir bırakın beni ya. Anasını satayım. Ulan var ya, takmışlar bana, takmışlar. Altı kupa kaybetmek nedir? Evet. Evet. Ablacığım bak yürü git şuradan. Biri senin biri benim oldu işte bak. Bana geldi şu an. Evet şu an benim peşimde Rosa. Ben kaçarım ondan ya. Oo. Ya gitme orada. Hayır orada başlama. Ya bu adam ne kadar şanslı ya. İşte bir işe yaramıyor. Rosa bana bir tane çaktı. Evet ne yerini belli etti. Lan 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 oğlum yürü git. Ya her yerde bir adam var. Öldü. Öldüm be. Evet. yüz seksen dört tane. Evet. Oldu. Neyse ne diyor? üç maç mı kazanayım? Ben bunu yapmak istiyorum. Bakayım.
Time for trouble.
Evet. Şöyle emoji gönderelim. Hop kar peşimi bırak benim. Gelme gelme git.
Evet. Crow'u öldürdü bir de. Oha, Crow'lar ölüyor. Yürü git lan lan lan. Yürü git, gelme peşime. <clears throat> Evet şöyle. Gelme Piper. Yürü git. Başka Piper'lar da var. Baba nasıl saçmalıyor? Sen kimsin lan? Ben kimim asıl abla dur. Abla abla. Lan. Aa. Ana on dokuzuncu oldum. Ya illa maç kazanmam gerekiyor mu ya? Ben o kadar profesyonel değilim yani. Bakayım neler var. Ee, bunlar Brawl Pass özel zaten. Ne yapacağım ki ben? Deneyeceğim kazanmayı da. yüzde yüz kazanamam ya ben. O mega kutuyu açmak istiyorum ama. Bir, yürü git. Seni istiyorum. Evet şöyle iki tane aldık. Pussam mı acaba? Hazır daha yeni başladım zaten oyuna. İyi oynayamıyorum. Gale gale gale. Ama nereye gideceğim? Lan. Ya of. Bir kere de beşinci olmadım ya. Ben iyi oynayamıyorum ki abicim. Ya benden beklediğiniz şeye bak ya.
Bu arada arkadaşlar ben daha önceden bıraktım Brawl Stars'ı. Çok bıraktım. Çünkü Brawl Stars, Supercell daha doğrusu, insanlara hakkını vermiyor. Bak yedi bin kupayım, bir destansım bile yok. Ha, mister P. mister P ben sevmiyorum. Ben mister P'yi sevmem. E, gizemlerin yüz karası bence. Şuna baksana. Ah, Emz. Emz gelme. Ya var ya, emek hırsızısın ya. Lan ben nasıl öldüm? Ben Brawl Stars'ı iyi oynayamıyorum arkadaşlar. Kusura bak. Biraz kötü oynadım. Hatta bayağı kötü oynadım. Of. Carl.
Seismic activity.
Sadece hesaplaşma oynayacağım arkadaşlar bu arada.
The rocks speak to me.
Sağ ol, yardım et bana sen. Ben alamam onu, al sen al hadi. Bak benim peşimden gelme ama git. Barley'sin diye sana şans veriyorum al. Daha ne istiyorsun? Bu arada yorumlara sakın noob yazmayın ha. <laughs> Abicim. Barley abim benim. Rico git. Lan hayırdır? Ya var ya.
Ne oldu lan, niye titriyorsun?
Geology rocks!
Bu arada birinci olmaya gerek yokmuş, onu öğrendim şimdi. Ben Carl'la oynayacağım ya. Carl. Carl'ı çok seviyorum.
So much ignorance, so little time.
Oo, kavgayı çok severim. Evet, böyle şekil aldım işte. Ben çok yük almak istiyorum artık. Daha çok yük. Ya yürü git, ben mübarek bir insanım. Ya bak işte sevmiyorum böyle şeyi ya. Of. Of. Allah belanızı versin ya.
Geology rocks!
Ben de böyle oynuyorum işte, ne yapayım. Ben al ben ben pusacağım abi. Bu sefer pusacağım, hiç kusura bakmayın. Noob'um abicim, noob'um, ne yapayım.
The rocks speak to me.
Bu videonun sonunda ben açam açamayacak mıyım yani bir? Bak ka yürü git şuradan.
I don't.
Beleşe geliyorsunuz buraya. Bu da benim peşime gel. Gel gel. Bırakın gelsin. Ben şuraya gideceğim.
Calculating optimist level.
Senin yüzünden yenildik Carl. Hep senin suçun. Sen güzel oynuyormuşsun. Hemen suçu Carl'a attım.
Your best is my worst.
Cenazen olmaya geliyorum. Pardon, yok. Yes. Teşekkür ederim, A F K kaldı. Ay A P. Yok lan, A F K kaldığım için. Ben aklıma A P K'ya kaydı. Hop. Bak Dayne. Bırak benim peşimi. Evet, birinci oldum. Ve
Truly groundbreaking.
I'm detecting seismic activity.
Arkadaşlar bir dahakine geliştirip getir geleceğim kendimi. Kusura bakmayın, burada biraz kötü. Bayağı kötü oynuyorum da. Ne yapalım?
I'm detecting seismic activity.
Ne yapayım yani? Daha bugün yükledim oyunu sizin için. Max yürü git Max. Max deyince de aklıma köpek ismi geliyor. Bak oğlum. Orada beleşe bekliyorsun. Ben yemem. Ben yerim abi. Yerim senin elinden zehir bile yerim ben derdim ama yemeyeceğim. Şaka yaptım. Bana bak lan. Sonunda kurtuldum. Şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Çok heyecanlıyım. Gel gel. Ben Carl'ım bak. Görüyor musun beni? <gasps> Abim. Sen de Jackie'sin gördüm. Hayır. Gel lan birlikte takılalım. Ben de Manuel Macron'um lan. Sen nerede pusuyorsun? Arkadaşlar ikidir birinci oluyorum. iki milyon mu istiyor? Yok. yirmi milyon. iki yüz bin pardon. iki yüz bin istiyor bende. Evet.
So much ignorance, so little time.
Evet şu an. Hadi arkadaşlar. Şu an toplam üç maç kazandım. Bir üç maç daha kazanırsam.
Geology rocks!
Gel lan buraya. Gel gel.
I don't love this.
I guess you plateaued.
Bak senin orada olduğunu biliyorum Daryl. <laughs> Ya. Arkadaşlar size layık bir oyuncu olamadım. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da buraya kadardı. Biraz kötü oynadım. Kusura bakmayın. Oyunu çünkü iki üç dört aydan beri oynamıyorum. Pardon, dört aydan beri oynamıyorum. O yüzden biraz kötü oynamış olabilirim. Görüşürüz.